Tekniker'in Günlüğü kanalından hepinize merhabalar. Bugün size hindilerimi gösteriyorum. üç erkek ve dokuz dişiden oluşuyor sürümüz. Birkaç tane daha bunların haricinde hindimiz var. Burada şu anda belli başlı üç dört ırk var. Bunlardan blue'lar var. İki farklı tonda. Kırmızılar var. Sade siyah ve bir adet dişi de Royal Palm hindimiz var. Bu şekilde hayvanlarımız gayet sağlıklı. Havanın soğuk olması sebebiyle biraz neşesiz hayvanlar. Genel itibariyle sıcağı seviyorlar. Bugün bir Ocak. Tam kışın ortası. Hindilerde yumurta vesaire kesinlikle yok bu ayda. Çok erken çünkü. Bu yıl inşallah e, hindilerle alakalı yumurta, yavru vesaire hepsiyle alakalı videolarımız olacak. Siz de kanalıma abone olarak ve yorumlarda istediğiniz soruları sorarak destek olabilirsiniz. Yani hangi konularda video çekmemi istiyorsanız o şekilde yazarsanız ona göre içerik de olur. Bu şekilde blue erkeğimiz. Bakın beyaz değil. Yakından çekiyorum ki renki tam belli olsun. Açık bir blue. Bu dişimiz daha koyu. Bu erkek ve dişi daha koyu. Bu kırmızılar da Red Bourbon değil. Onlar daha e, koyu kırmızı oluyor. Bunlar Jersey Buff diye geçiyor bunlar. Daha minyon tipli. Çok fazla bir kilosu yok. Yani bir et ırkı değil. Diğer kırmızı Kanadalar gibi ete yönelik bir ırk değil. Bu şekilde bunlar. Burada tek bir adet dişi Royal Palm var. Bundan daha fazlaydı. Sadece bu kaldı. Bir tane erkek alacağız bunun yanına Royal Palm. Çok güzel kaliteli bir anaç. Yani diğer hayvanlarla melezlenmemiş. Türünün güzel bir örneği. Bu şekilde burada bir tane var. Bu da bu kırmızılar ve blue'ların melezi. Yani iki ırkın rengini de yarı yarıya gösteriyor böyle. Ne tam blue olabilmiş ne de tam kırmızı.
Burada siyah bir tane anacımız var. Bu zümrüt siyah dediklerinden. Yani bir Amerikan bronz değil yani bu. Zaten şöyle yakından çektiğim zaman gayet de ayırt ediliyor yani. İnşallah önümüzdeki aylarda hayvanların yumurtlama sürecini, kuluçkaya yatımları, civciv bakımı vesaire birçok video paylaşım yapacağım sizinle. Siz de dediğim gibi yorumlarda şayet belirtirseniz hangi konularda video çekilmesini istediğinizi o şekilde yardımcı olurum. Herhangi bir sorunuz olursa merak ettiğiniz onları cevaplamaya çalışırım aynı şekilde. Hayvanlarım bu şekilde.